Çok güzel yapmışlar. Bursa özüne dönmüş gibi. Daha güzel olacak. Türkiye'nin her tarafını böyle yapacağız. Süper. Özgürlüğü, bağımsızlığı gülümsetmeyi. Ey büyük Atatürk be. Senden öğrendik. Senle devam ediyoruz. Ölene kadar seni okuyarak daha çok öğreneceğiz. Ama öğrenmekle bitmiyor atam. Yaşatmak gerekiyor. Şuraya bakar mısınız ya? Ne kadar güzel yapmışlar. Şu yukarıyı da çekelim lütfen. Çok güzel, çok güzel. Bursa Büyükşehir. Süpersin. Büyükşehir Belediyesi. Süpersin, süper. Kapat. Kapat.